Rahatın yerinde mi oğlum?
Hı hı.
Bir isteğin var mı?
Memo nerede? Karşınızda. Ne haber kardeşim? Ayağımı hareket ettiremiyorum. Ya bir şey olmaz. Bugün olmaz, yarın olur. Kafaya takma.
Memo doğru söylüyor.
Can, can buraya, yumruk havaya. Dışarıda ne oluyor? Gel bakalım. Yumruk havaya. Can, can buraya, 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 yumruk havaya. Hepsi gelmiş. Musti, Selami, Çiğdem, Bedir hepsi gelmiş.
Gördüm Can Can, gördüm.
Bir, iki, üç. Oley, oley, oley. Oley, oley. Oley, oley, oley. Oley, oley.
Bitmez mi bu çile, geçmez mi kara günler, duymaz mı sesini yaradan? Dinmez mi gözyaşın, gelmez mi bu bahar, açmaz mı çiçekler yeniden? Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan. Umudunu kaybetme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar. Kendini bırakma.
Alo, söyle dayısı.
Alo, alo, alo dayı, acil yardımın lazım.
Ne oldu lan? Bir şey mi oldu? Cani mi oğlum, ne oldu?
İyi, iyi, daha iyi olacak. Ama canı sıkılıyor burada.
Tabii oğlum, hastane ortamı yani. Normaldir.
O yüzden senin ufak bir işimiz var dayı.
Tamam koçum, ne istersen.
Evet çocuklar, karşınızda Sihirbaz Osman şekli. Ben o zaman hemen hiç lafı uzatmadan size ilk numaramdan başlayayım. Şu şapkayı alayım yarın onu. Çok teşekkürler. Tamam. Daha numara başlamadı. İlk numaramı yapıyorum. Bakınız elim ne renk? Ne renk? Ne renk? Ee, o zaman ona göre hareket edeceğiniz size ya. Efendim, bendeniz Osman, Sihirbaz Osman. Bugünlük benden bu kadar. Alkışlayan elleriniz dert görmesin yani. Sağ olun. Tabii yani benim kadar asistanım Yaren de bu gösteride yani çok büyük pay sahibi. Ona da bir kocaman alkış alalım yani.